Hoca da eleştiri Burada bir şey var. Oraya isterseniz gidebiliriz. En iyi muhalefet partisi hangisi?
HDP. HDP'den başka kimse yok. HDP hiçbir bir şey yapmamış. Şu anda temizdir.
Peki en iyi muhalefet partisi hangisi?
Ben anlamıyorum. Parti işi ne var bilmiyorum.
En iyi muhalefet partisi. Urfa'da.
Evet.
Hiç yok.
Yok.
Maalesef. Yani kaç tane var, hepsi aynı yani bir muhalefet parti yapan Urfa'da yoktur. Urfa mesela ben kendi de yanlış anlamayın. Aynen ben her zaman aynı partiye hükümete vermişim.
Evet.
Ama belediye başkanı gelmiş Urfa hep bütün büyük şehir bütün hep onlardan. Bizim sokaklardan kaç sefer günden bütün söyleye söyleye başkanı, büyük başkanı bilmem hangi söylediği zaman yani köy yolu bizden daha iyi. Eski biz köyden yaşıyorduk. Bizden daha iyi. Muhalefet partiye söylüyoruz. Bir kaç tane yara böyle sizin gibi gazeteci var, onlara anlattım. Kimse bir şey yapmıyor. Yani muhalefet diye bir şeyi karşı, hükümeti karşısında yoktur yani. Ama Türkiye genelde yoktur. Bırak da bir şeyden.
Peki teşekkür.
Bana göre CHP.
Neden CHP?
Çünkü AK Parti'ye karşı CHP biraz daha güçlü. Ha, diğerleri almıyor, Urfa'dan almıyor. Tabii ki CHP yani diğerleri getirmiyor. Diğerleri yapacağız diyor, tamam diyor ama bir şey göremedik hala.
Partisi hangisi?
HDP.
Neden HDP?
Çünkü Urfa'nın yarısı Kürt, yarısı Arap. O kadar. Her ne kadar deseler de biz AK Partiliyiz, yine HDP'ye veriyorlar.
Çoğu muhalefet partisi Urfa'da HDP görünüyor. Yani AK Parti'ye karşı olsun, şeylere karşı olsun. Yani Urfa'da HDP görünür zaten. En çok Kürt bölgesi olduğu için, Güneydoğu olduğu için yani hepsi AK Parti'ye verir, HDP verirler.
Evet.